Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün Bakış'ın gündemi finansal sigortalar. Finansal sigortalar konusunu özellikle gündeme aldık. Geniş gibi gelebilir ama hayır değil. Özellikle son dönemdeki bu konutun yönelik açıklanan paketler hem iki ayrı paketin de aslında finansal sigortalarla çok alakası var. Biraz sonra detaylarını konuşacağız. Belki şunu soracağız. Bitmemiş konutlar üzerinden açıklanan pakete belki de bugün hiç ihtiyaç olmayacaktı. Böyle bir paket açıklanmasına da gerek olmayacaktı. Neden? Bunu biraz sonra tartışacağız ve konuşacağız. Peki finansal sigortalar ne? Aslında günlük hayatımızda ve yaşantımızda da çok iç içe. Fakat toplumun büyük bir kesimi finansal sigortaları bilmiyor. Finansal sigortalar olup olmadığını da bilmiyor. Belki isim çatı gibi geldiğinde ama biraz aşağı doğru mikro indiğimiz zaman o zaman aslında bazı kişiler tanıyor. Biraz bunları size paylaşmak istiyoruz. Maher Holding Sigorta Grubu Başkanı, aynı zamanda Türkiye Sigorta Birliği Yönetim Kurulu üyesi Sayın Ahmet Yaşar bizlerle birlikte bu finansal sigortaları anlatacak, sorularımıza cevap verecek. Eminim sizin de sorularınız vardır. Özellikle bina tamamlama sigortası konusunda iletebilirsiniz. Süremiz el verdiğince cevaplandırmaya çalışırız. Bakış@ntv.com.tr bize ulaşacağınız elektronik posta adresi. Aynı zamanda arkadaşlarımız yayın sırasında diğer sosyal medya adreslerini de paylaşacaklar. Rahat rahat buradan bize ulaşabilirsiniz. Noyan Doğan'ın Twitter hesabından ve Instagram hesabından da soru ve yorumlarınızla katılabilirsiniz. Efendim nedir finansal sigortalar ve biz tüketicileri nasıl etkiliyor, ne yapmamız lazım? Bakış başlıyor. Evet efendim, Maher Holding Sigorta Grubu Başkanı Sayın Ahmet Yaşar, aynı zamanda Türkiye Sigorta Birliği Yönetim Kurulu üyesi Ahmet Yaşar bizlerle birlikte. Sayın Yaşar hoş geldiniz.
Hoş bulduk Noyan Bey.
Ahmet Bey, şimdi önce bize şu finansal sigortalar, biz çok çatı isim kullanıyoruz. Finansal, evet. Aslında bu ismi de biz sizden öğrendik, finansal sigortaları. Yani ben bunu söylemezdim açıkçası. Neyse hepsinin adını söylerdim ama siz birlik olarak da finansal sigortalar deyince bizim ağzımıza da bu alıştı gidiyor. Neyi kastediyoruz? Hangi sigortaları kastediyoruz finansal sigortalarla?
Evet. Ya aslında finansal sigortalar dediğimizde yine onu da dört ana başlıkta toparlayabiliriz. Biz alacak sigortaları biliyorsunuz, alacak sigortaları kendi içerisinde hem klasik alacak sigortaları hem de son dönemde özellikle KOBİ'leri desteklemek üzere oluşturulan devlet destekli alacak sigortaları. Şimdi onunla ilgili alt yine enstrümanlar oluşturuluyor. Onun dışında kefalet sigortaları var. Kefalet sigortaları çok sayıda türev ürünle geliştirebileceğimiz, onun altında işte hem kamu ihalelerinde kullanılabilen hem özel sektöre dönük verilebilen geçici kesin kefalet senetleri var. Eğitim alanında kullanılan kefalet sigortaları var. Ya da işte tahvil gibi varlığa dayalı menkul kıymet ihracında kullanılan tipte kefalet sigortaları var. Yani çok sayıda kefalet sigorta türevi var. Bir önemli başlık bina tamamlama sigortası. Aslında o da bir kefalet sigortası türevi ama onu ayrı bir başlıkta değerlendirmekte fayda var. O yüzden bina tamamlama sigortalarını kullanıyoruz. Bir de son dönemde biliyorsunuz özellikle gündemde olan siber riskleri de biz finansal sigortalar içerisinde sayabiliriz.
Onun içine mi giriyor? Peki şimdi bunların içinden ben bir tanesini seçeyim. Hepsini birden konuşacak süremiz yok ama bina tamamlama sigortası ve kefalet sigortasını özellikle önemsiyorum.
Evet.
Siz de önemsediğinizi biliyoruz.
En yaygın olanlar, evet.
Daha önceki birçok yayında da biz birlikte olduk. Bunların ikisi üzerinde özellikle durduk. Bina tamamlama üzerinde gidelim. Şimdi efendim biz Ahmet Bey'le yayına girmeden önce şöyle bir aramızda kısa da olsa bir sohbet geçti. Bu konut paketleri, yeni konut paketi açıklandı. Aslında ben değil, Ahmet Bey anlatsın daha iyi. Konut paketi açıklandı. İkinci versiyonda tam bina tamamlamayla örtüşüyor. Buyurun.
Evet. Şimdi bu konut, açıklanan konut kredi paketleri içerisinde biliyorsunuz birincisi işte ilk defa ev sahibi olacaklar için açıklanan bir kredi paketi var. Dolayısıyla burası önemli. İkincisi işte ikinci el konut satışlarını da kapsayan bir kredi paketi. Orada işte döviz tevdiat hesaplarıyla ilişkilendirilmiş bir şey.
Evet.
Ama üçüncüsünde biliyorsunuz tamamlanmamış ya da %40'ı tamamlanmış ama bitmemiş binalarla ilgili aslında müteahhitlere ayrılan bir kaynak var. Dolayısıyla siz binanız bitmemişse, inşaatınız tamamlanmamışsa, sadece %40'ı tamamlanmışsa ve %50'sinden fazlası da henüz satılmamışsa devletin size ayıracağı kaynaklardan, işte TOKİ'nin özellikle ayıracağı kaynaklardan faydalanarak bu binayı tamamlama imkanına sahip olacaksınız.
Evet.
Aslında tam da konumuzla bağlayacak olursak bir, niçin bu bina tamamlanamamış?
Burada kritik soru şu.
Evet.
Neden binalar tamamlanmamış da şimdi konut talebini arttırmak için, arzını da arttırmak için böyle bir paket açıklıyor?
Evet, devletin yeniden bir kaynak ayırması gerekiyor bu konuya.
Evet. Evet.
Bu başlığı bir kenara koyabiliriz. İkincisi, biliyorsunuz kentsel dönüşümle ilgili olarak yapılan çalışmalar var. Ama işte orada da aksamalar, sarkmalar bekleyen işler var. Bir de biliyorsunuz bu ön ödemeli konut satışları ve geçmişte işte maketten satış, işte markalı konut vesaire dediğimiz ve orada da hala mağduriyetleri süren sayısı yüz binlerin üzerinde olduğunu bildiğimiz, çünkü meclis araştırma raporlarında da 300 bin olarak ifade edilen rakamlar da var.
Maketten satın.
Dolayısıyla çok sayıda da bu konuda mağduriyet yaşayan insanlar var. Şimdi
Bu şey değil mi Ahmet Bey? Bu Fikirtepe falan gibi mağdurları var.
Fikirtepe var, Beylikdüzü'nde var biliyorsunuz, özellikle tabii Türkiye'nin muhtelif yerlerinde var ama İstanbul'da bu konuda bir yoğunlaşma söz konusu.
Beylikdüzü mağdurları var. Evet. Daha yoğun.
Şimdi son dönemde tabii bununla ilgili yine paketler ya da işte kentsel dönüşüm tarafında bu işleri çözmekle ilgili çalışmalar var. Şimdi bizi ilgilendiren tarafa gelecek olursak aslında bu paketlerle tamamlanması gereken bir finansal enstrüman daha var. O da işte bina tamamlama sigortası.
Ya bunlar bina tamamlama sigortası olsaydı ne bu mağdurlar oluşurdu ne de böyle paketler açıklamak zorunda kalırdık mı diyoruz.
Evet. Evet, çünkü sigorta sektörü devreye girecekti.
Neden diyoruz bunu?
Şimdi öncelikle tabii bu nasıl olacağını anlatabilmek için bina tamamlama sigortası nedir diye konuşuyor olmamız lazım. Aslında bina tamamlama sigortası işte Ticaret Bakanlığı'nın ön ödemeli konut satışlarıyla ilgili hazırlamış olduğu bir kanun ve yönetmelikle hayatımıza girmiş. Daha sonrasında 2015 yılında o zamanki Hazine Müsteşarlığımızın bina tamamlama sigortası genel şartlarını yayınlamasıyla sigortacılık literatürüne girmiş bir ürün Türkiye için tabii ki bunu söylüyorum. Sonrasında da biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda Çevre ve Şehircilik Bakanlığı da kentsel dönüşüm, yani işte ben hep halk tabiriyle kullandığımız ifadelerle kullanıyorum. Yani kentsel dönüşüm diyorum, işte afet altındaki riskler vesaire.
Yani kentsel dönüşüm.
Kentsel dönüşüm diye ama biz bunu biliyoruz. Kentsel dönüşüm dediğimizde orada yine bina tamamlama sigortasına atıfta bulunmuş durumda. Dolayısıyla bugün iki bakanlığımızın düzenlediği mevzuatlarda yer alan bina tamamlama sigortası müteahhitin işte gerçek kişi ise vefat, tüzel kişi ise iflas vesaire gibi sebeplerle ya da en temelinde konut alıcısıyla yaptığı sözleşmenin üzerinden 12 ay geçmiş olmasına rağmen, yani teslim tarihinden itibaren 12 ay geçmiş olmasına rağmen bu binayı, bu konutu teslim edememesi sonrasında sigorta şirketinin ya bu konutu tamamlaması ya da konut sahibine ödediği, bu konut için ödediği parayı faiziyle birlikte iade etmesini teminat altına alınan en basit haliyle anlatabileceğimiz bir ürün.
Tamam, bir sigorta türü. Şimdi müteahhit iflas etmedi, şu olmadı, bu olmadı ama hani projeye başladı. Sonra argo tabiriyle yine halk ağzıyla konuşalım, halk diliyle konuşalım.
Evet, evet.
Kaçtı gitti.
Kaçtı gitti, evet.
Şimdi dolayısıyla bu sizin 12 aylık kriter dediğiniz sigortadaki temel kritere uyuyor. O zaman eğer sigortalı olsaydı siz devreye giriyordunuz.
Evet.
Öyle mi anlıyorum?
Aynen öyle. Sigorta şirketi ya o konutu tamamlayacak, konut sahibine teslim edecek Ya da o konut sahibine zaten biz bu sigortayı yaptığımızda konut sahibine bir teminat senedi vereceğiz. Kaç liralık konut alıyor? 500 bin liralık diyelim. Artık herhalde kalmadı 500 bin konut ama.
500 bin lira konut yok.
Evet.
Yani pakette bile en düşüğü 2 milyon liraya kredi veriliyor düşün.
2 milyona kadar diyorlar tabii.
Evet, 2 milyona kadar.
Biz yine 1 milyon diyelim. Hani biz yükselttikçe piyasa da yükseliyor.
Peki tamam.
<laughs>
Sadece İstanbul'u baz almayalım. Türkiye genelini söyleyelim.
Evet, evet. Diyelim ki 1 milyon liralık bir konut satın alacak. Dolayısıyla bu konutu satın aldığında müteahhitten bina tamamlama sigortası istediğinde, çünkü bu risk devam ediyor. Yani bu kredi paketlerine rağmen bir yandan da bu risk devam ediyor.
Tabii.
Dolayısıyla konut alıcıları müteahhitten, kardeşim ben şimdi senin yeterliliğini nasıl takip edeceğim? Yani senin finansal analizini yapmam lazım, senin mali analizini yapmam lazım.
Evet.
Geçmişte senin iş bitirme kapasiteni, iş yeterliliğini araştırmam lazım.
Bu benim işim değil ki, vatandaşın işi değil ki canım.
Şimdi bunu tabii herkesin yapabileceği bir iş değil.
Ya değil, işi de değil yani.
Değil. Kolay bir iş de değil.
Değil tabii.
Dolayısıyla araya sigorta şirketini koyduğu zaman, sigorta şirketinden bana bina tamamlama sigortanı getir dediği zaman sigorta şirketi ne yapacak? O müteahhitin bütün bu analizlerini yapacak. Dolayısıyla kredibilitesini de ölçecek. İş bitirme kapasitesini de ölçecek. Bunların hepsi iyi olabilir ama proje, fizibilite doğru bir proje olmayabilir. Doğru bir fizibilite olmayabilir.
Ha, ona da bakıyorsunuz.
Tabii müteahhit her zaman kötü, kaçakçı böyle bir şey de yok.
Değil.
Ama yapılan proje karlı bir proje olmayabilir.
Müteahhite kandırmış olabilirler.
Evet, müteahhit de kandırılmış olabilir ya da müteahhit kendi risklerinin farkında olmayabilir. Dolayısıyla bu projenin fizibilitesi de sigorta şirketinin teknik ekipleri tarafından. Çünkü sigorta şirketi dediğiniz zaman burada sadece sigortacılar, yani sigortacılar genel bir kavram. Biliyorsunuz burada mali analizciler var, finansal analizciler var, hukukçular var, inşaat hukukçuları var, sigorta hukukçuları var, teknik analistler var, proje müellifleri var, bir sürü arkadaşımız var, ekiplerimiz var bizim.
Eksperi var.
Dolayısıyla bu projeyi her yönüyle incelediğinde bu bina tamamlama sigortasını verme kararı aldığında o zaman konut alıcısı rahat. Elinde çünkü bir belge var. Müteahhit ya o projeyi teslim edecek, kendisine bitirecek, parasının karşılığını konut olarak almış olacak ya da sigorta şirketi teslim edip kendisine konutunu teslim edecek, bitirip en kötü ihtimalle de ödediği parayı ve karşısında teminat senedini aldığı parayı faiz ile birlikte geri alacak.
Peki
Dolayısıyla bu kaybı engellemiş olacak.
bir şey soracağım. Bu bina tamamlama sigortasını müteahhit mi yaptıracak yoksa vatandaş mı ya da o ev sahibi olacak kişi mi ya da o konut, maketten konut alacak kişi mi? Kim yaptıracak bunu?
Evet. Şimdi mevzuat bina müteahhitten bir teminat talebinde bulunuyor.
Tamam.
Dolayısıyla belediyeler de müteahhitten teminat istiyorlar. Dolayısıyla bu ya banka teminat mektubu olması gerekiyor ya işte nakit teminat olması gerekiyor.
Evet.
Ve mevzuat da diyor ki bina tamamlama sigortası varsa bu teminatlar aranmaz diyor. Yani bina tamamlama sigortasını yeterli bir teminat olarak görüyor. Böyle baktığımızda müteahhitin yaptırması gerekiyor gibi. Ama şimdi siz konut alıcısıysanız ve konut almak için Müteahhiti, kardeşim benim aradığım en önemli kriter bina tamamlama sigortanın olması dediğinizde siz artık diğer teminatları bile devre dışı bırakıyorsunuz. Çünkü diğer teminatlar projenin %10'uyla sınırlı.
Yani nasıl banka teminat mektubu %10'uyla sınırlı.
Yani evet, mevzuat diyor ki proje bedelinin %10'u kadar bir teminatı belediyeye tesis edersen ruhsatını alırsın diyor.
Teslim.
Şimdi bu %10 acaba konut sahibinin işini görecek mi?
Ya da o inşaat bitmezse o %10'luk kesim konut sahibinin hangi derdine derman olacak?
Evet. Evet.
Ayrıca bir de sizin söylediğinizden ben şunu anlıyorum. Bu bir teminat, ruhsat almak için bir teminat. Sizde ise projeyi inceleyip bu inşaatın olup olmaması yönünde bir araştırma var.
Tabii en baştan itibaren yani daha o yatırım kararını, çünkü konut Türkiye'de sadece artık hele geldiği nokta itibariyle sadece bir ihtiyaç ürünü olmaktan çıktı.
Evet. Bir yatırım aracı.
Direkt bir yatırım aracı.
Şu anda yatırım aracı tabii.
Evet, yatırım aracı haline dönüştü. Hele içinde bulunduğumuz dönemde tam olarak dönüştü.
Evet.
Dolayısıyla bir kere en başta yani bu konuda alıp almama ya da bu yatırımı yapıp yapmama kararını verdirecek bir çıktıyı sigorta şirketi size sunuyor.
Evet.
Bina tamamlama sigortası verip vermeme kararıyla, yani o müteahhite, o projeye bina tamamlama sigortası yapmayı kabul etmekle aslında sigorta şirketi birçok problemi daha en baştan ortadan kaldırıyor.
Ayrıca yaptığınız analizler sonucunda uygun da bulmayabilirsiniz, sigortalamayabilirsiniz.
Evet.
Bu da şu anlama geliyor ki vatandaş açısından aman kardeş bulaşma buraya.
Biz zaten bakanlıklarla yaptığımız toplantılarda hep bunu konuşuyoruz. Yani aslında bakış açısının değişmesi lazım. Her müteahhitin zaten bunu alamaması lazım. Her projenin zaten bunu alamaması lazım. O alırsa zaten bir anlamı kalmaz. O zaman iyi ile kötüyü ayıramamış oluruz biz.
Tabii doğru.
Yani sigorta şirketi olarak da biz üzerimize... Yani sigorta şirketi sadece tazminat ödemek için var değil. O zaman aksi takdirde sigorta şirketi kalmaz yani her projeye tazminat öderse.
Ya bir denetleyici, hem denetleyici hem de bir anlamda piyasayı da düzenleyici bir kurum özelliği de taşıması gerekiyor.
Evet. Tabii ki.
Peki müteahhit açısından değerlendirirsek bina tamamlama sigortası müteahhit açısından maliyet unsurunu arttıran bir durum mu? Ya buradan prime gelmek istiyorum. Yani siz ona prim deyin, ben ne derseniz deyin. Ya ben hani müteahhit diyor ki tamam kardeşim sen benden istiyorsun bu sigortayı ama tüketici bu maliyeti arttırıyor bu sigorta. Böyle mi?
Bana göre değil. Niye değil? Bir, yani adım adım gidecek olursak bir kere zaten bir teminat tesis etmek zorunda. Dolayısıyla sigorta şirketiyle bina tamamlama sigortası alarak bir kere bu teminat problemini ortadan kaldırıyor. Bir, bankalardaki limitlerini de diğer yatırımları için aslında korumaya devam ediyor.
Güzel.
Kredi limitlerini. Bu bir. İkincisi, biliyorsunuz aynı zamanda müteahhitler ya da işte bu firmalar Bu satışları yapabilmek için de ciddi oranda reklamlar yapıyorlar. Aslında siz sigortalı bir konutu sattığınızda belki de reklam maliyetlerinizi bile azaltıyorsunuz ya da reklamda söyleyecek, yani çok güzel, bahçesi çok güzel falan diyorsunuz ama bir yandan da diyorsunuz ki garantili konut satıyor.
Tabii benim için ifade etmiyor. Benim için bitmesi önemli.
Dolayısıyla hızlı satışı sağlayabileceğiniz, dolayısıyla o manada da zaman maliyeti, işte diğer giderlerden tasarruf edebileceğiniz ve karşı tarafa da derdinizi kolay anlatabileceğiniz bir şey. Bir de kurumsal muhataplarınız olacak. Yani sadece konut alıcısına ya da konut yatırımcısına sigorta şirketi bu hizmeti vermiyor ki. Sonuçta o projedeki aksaklıkları müteahhite de aktarmış oluyor. Dolayısıyla müteahhitle de bu müzakereleri yaparken sigorta şirketi projenin aksayabilecek yönlerini ya da onun burada alabileceği riskleri, aslında onun da ileride karşılaşabileceği riskleri, problemleri de bertaraf etmek açısından müteahhite de faydalı bir işlem gerçekleştiriyor. Yani onun da idari, teknik, finansal kapasitesini sigorta şirketi artırmış oluyor.
Tabii bir anlamda aslında ona da devretmiş oluyor işi.
Evet, evet.
Peki pahalı mı? Hala soruya cevap alamadım.
O manada pahalı değil. Yani şöyle söyleyeyim.
Ya maliyeti arttırır mı?
Hayır, maliyeti bana göre artırmaz. Bir de şöyle düşünün. Siz bu kadar güvenli bir enstrümanı satarken, yani şimdi sadece kredi paketi açıklandı diye bir gecede %20 konut fiyatlarının arttığını uzmanlar söylüyor.
Evet. Doğru.
Dolayısıyla %20 çok yüksek bir rakam. Bina tamamlama sigortasının maliyeti bunun yani yarısı falan değil, yani yüzdelerle ifade edilecek kadar kısmı. Dolayısıyla maliyeti artırıcı bir unsur değil. Satışı hızlandırıcı bir unsur.
Peki yaptıran var mı? Yani yaptırılıyor mu?
Var.
Yani nedir piyasadaki durumu nedir diye merak ediyorum.
Ben şunu çok rahat söyleyebilirim. Çok yaygın değil. Neden değil onu da söyleyeyim.
Neden değil?
Evet.
Evet, yani niye değil?
Şimdi mevzuatsal eksiklikler var. Yani ona da girersek iyi olur aslında biraz vakit kalırsa.
Bir iki cümle alayım. O nedir?
Bir kere henüz daha Ticaret Bakanlığı'nın tetiklemesiyle genel şartlar yayınlandığı için genel şartlarda direkt Ticaret Bakanlığı'na atıfta bulunuyor. Yani ön ödemeli konut satışlarına atıfta bulunuyor. Dolayısıyla Çevre Bakanlığı sanki yeni bir düzenlemeye ihtiyaç varmış hissinde. Dolayısıyla Çevre Bakanlığı tarafından, yani kentsel dönüşüm projelerinde bir muallaklık var. Bu manada belediyelerin de kafaları karışmış durumda. Mesela daha önceden poliçeyi kabul eden bazı belediyeler sonradan etmemeye başladılar. Dolayısıyla ben size örnek vereyim. Ankara'da bazı belediyelerle başlattığımız bizim projeler oldu. Mesela kendi şirketimden örnek verecek olursam. Biz şu anda mesela kentsel dönüşüm kapsamında tamamlanmış ve hak sahiplerine teslim edilmiş. Aslında onların da arkadaşlarıma da söyledim, fotoğraflarını vesairelerini tespit edip sizlerle paylaşalım ki vatandaş da görsün. Yani bu manada kentsel dönüşüm kapsamında bina tamamlama sigortası sayesinde tamamlanmış binalarımız, projelerimiz oluştu bizim.
O süreler geçti mesela 2 senelik 3 senelik süreler geçti 2018'den bu yana ve artık hak sahipleri binalarını, dairelerini teslim aldılar bina tamamlama sigortası sayesinde.
Bir burada bir sorun var galiba mevzuatsal.
Evet.
Başka? Son 2 dakika kaldı çünkü.
En önemli konu mevzuatsal sorunu. Bir de az önce söylediğiniz bu maliyetlerin daha fazla artmaması için şimdi sigorta şirketi de tabii müteahhite bina tamamlama sigortası limitini açarken o da kendisini korumak için bir takım teminatlar istiyor.
Tamam.
Bu teminatları isterken mesela alınabilecek ipoteklerde harç ve damga vergisi konusunda bankaların sahip olduğu muafiyetler henüz sigorta şirketlerine tanınmamış durumda. Dolayısıyla bu maliyetleri müteahhit açısından artıran bir faktör oluyor. Dolayısıyla teminat mektubuna kayma eğilimi gösteriyor. Şimdi bu ama vatandaşın işini görmüyor. Dolayısıyla hem vatandaşın işini görebilmek için, hem süreci hızlandırabilmek için, hem ekonomiye katkı sağlayabilmek için aslında bizim önden o vergi ve harçlarla ilgili istisnayı mevzuat düzenleyicilerden bekliyoruz.
Peki. Sayın Yaşar çok teşekkür ediyoruz. Vallahi sohbet, kefalete girecektik ama bina tamamlama gündemde olduğu için hani evet, konuşamadık. Süre de doldu. Bir başka yayında da şu kefaleti detaylı bir konuşalım. Çünkü orada da gelişmeler var. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Maher Holding Sigorta Grubu Başkanı Ahmet Yaşar, aynı zamanda Türkiye Sigorta Birliği Yönetim Kurulu üyesi bizlerle birlikteydi ve son günlerin gündemdeki olan konusu konut, bina konusunu sigorta boyutuyla konuştuk. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.